Bu astroloji ve burçlar konusundan kaçmak bir türlü mümkün olmuyor. Televizyonda görüyorsun, hadi televizyonu izlemeyelim diyorsun, YouTube'da karşına çıkıyor. YouTube'da hadi onu izlemeyeyim diyorsun, kaçınmaya çalışıyorsun. Web sitesinde <laughs> karşına çıkıyor. Bir de eskiden böyle güvenilmez insanların, marjinal görüntülü insanların konusuydu. Şimdi gayet böyle tutarlı, ne söylediği kendi içerisinde anlamlı, dinlersen ciddiye de alabileceğin potansiyelde insanlar konuşuyor. Öyle bir duruma geldi ki benim için, farkında olmadan, hiç inanmadığım halde, yani konuyu hiç anlamlı bulmadığım halde, konuşmalarımın içerisinde işte burçlara, astrolojiye gönderme yaparken yakalıyorum kendimi. Bir yerde işe yarıyor olmalı. Hadi gelin birlikte nerede, iletişimde nasıl işimize yarıyor bu burçlar ve astroloji, birazcık üzerine sohbet edelim. İşin tanımına bakarsak astroloji, gök cisimlerin varlıklarına ve hareketlerine bakarak yorumlar oluşturan, bu yorumlarla da bizim kaderimiz ve karakterimiz, kişiliğimiz hakkında bilgi üreten bir alan. Astroloji sıklıkla adı astronomiyle de karıştırılıyor. Sırtını da bir miktar astronomiye dayayarak hareket eden bir alan. Astronominin elindeki bilgilere, yani yıldızların, gök cisimlerin, gezegenlerinin hareketlerinin kendisine bakıyor. Buradan yola çıkıyor ve çok iddialı bir biçimde de kaderimiz hakkında, kişiliğimiz ve karakterimiz hakkında da yorumlarda bulunuyor. Ve yani belki de birkaç bin yıllık geçmişi olduğuna dair de üzerinde rivayetler var. Bu hikayenin nasıl oluştuğu tabii ilk merak konularından bir tanesi. Yani bu nasıl gelişmiş diye baktığımızda, kontrol ettiğimizde birkaç bin yıl öncesinden gelen vaat, hikayemiz böyle başlıyor diye vaat, tutarlı bir şekilde öyle bir hikaye kalıbı yok. Birkaç bin yıl öncesinde astrolojinin oluşmasını sağlayan astronomik bilgilerle ilgilenen insanlar var. Oradan yola çıkan yorum biçimleri de var ama kültürlere göre, işte coğrafyanın kendisine göre çok fazla çeşitlilik barındırıyor kendi içinde. Fakat yine de gözümüzde mesela 1000 yıl öncesinden, 1500 yıl öncesinden bir kişiyi canlandıralım ve o kişinin yaşamının kendisine getirdiği şeylerle astroloji arasında bağ kurmaya çalışalım. 1000 yıl öncesinde, 1500 yıl öncesindeki bir insan için hayatını etkileyen birkaç tane kritik durum var. Mesela salgın hastalıklar, yüksek göçler, kuraklık, kıtlık, savaşlar, siyasal anlamda değişimler, hızlı olan değişimler. Ortalama bir yaşam süresinde, yani 50 yıllık bir yaşam süresinde dünyada yaşayan hemen hemen hiç kimsenin böyle mutlu, huzurlu ve kendi köyümde yaşadım ve devam ettim dediği bir hayat yok. Öyle ya da böyle hayatı çok ani ve kritik etkilerle değişiyor. Yani onun için gelecek dediği şey korkunç şeylerle dolu, korkunç risklerle dolu. Yani Moğol İmparatoru dünyayı işgal etmeye karar veriyor. Sen Anadolu'da coğrafyada, işte coğrafyanın herhangi bir bölgesinde buğday üreten bir tarım işçisisin, tarım çalışanısın, köylüsün.
Ama o hareketin kendisi seni etkileyebiliyor ve hiç buna hazırlıklı değilsin. Gelecek demek korkunç olasılıkların barındırdığı bir süreç demek. Bu yüzden ortalama bir insanın gelecekle alakalı çok büyük endişeleri ve merakları var. Bunu öğrenmek, yani kaderini öğrenmek temel amaçlarımızdan bir tanesi. Başımıza neler geleceğini bilmek hayatımızı çok kolaylaştırabilir. Gelecekle ilgili merakımızı, korkularımızı giderebilmek için anlamlı hikaye kalıpları aramaya başlıyoruz. Şimdi seçeneklerimiz neler? Birisi fasulyelerden fal bakıyor, birisi müneccim, ötekisi çaydan ya da kahveden yorum yapabildiğini düşünüyor. Sonuncusu ise gökteki yıldızların ve gezegenlerin konumlarına bakıyor, hareketlerine bakıyor ve oradan yorumda bulunuyor bize. Bu çok havalı ve anlamlı geliyor. Buradan hikayeler üretmek eğlenceli. Bize diyor ki işte Merkür böyle hareket etti, Ay da böyle yaptı. Hani buradaki davranışlar bu sene savaş çıkmayacak. Onunla bunun arasında nasıl bir bağ var belli değil ama bu ağı ve bu anlamlılığı biz yüklüyoruz. Ne zamana kadar? 20. yüzyıla gelene kadar. Bu arada dikkatinizi çekerim. Bu dönemde henüz kişilik ve karakteri merakla alakalı bir süreç yok. Daha çok astroloji bizim kaderimizle ilgileniyor. Yani kişiliğimiz ve karakterimiz, mesela şöyle sohbetler yapmıyoruz. Abi sen ikizler burcusun, bugün ne dediğinle yarın dediğin birbirine tutmaz. Beyliği sen yönetme, senin kardeşin yönetsin. Bak o koç burcu demiyoruz bu dönemde. Bu dönem kişilik ve karakter dediğimiz şeyleri sorgulama biçimimiz nerelisin, hangi dine inanıyorsun ve kimlerin çocuğusun sen sorusu. Bu sorular hala geçerli olan sorulardır bu arada. Hani nerelisin, hangi coğrafyada doğdun, sen hangi aileden, hangi kalıptan ve hangi dini inanıştan ya da kültürel öbekten geliyorsun, senin kim olduğunu belirler. Bu dönemde henüz duygularımızın bizim kim olduğunu belirlediği bir dönemde değiliz. O yüzden de astrolojinin ana konusu işin bu tarafında değil. 20. yüzyılın başına kadar. 20. yüzyılın başına itibaren gittikçe kalabalıklaşıyoruz. Bir kere bu büyük bir değişken. Bu bahsettiğim işte bundan 1000 yıl öncesi, 1500 yıl öncesi muhtemel birkaç yüz kişilik ya da birkaç bin kişilik kalabalıklar halinde yaşıyorken 20. yüzyılın başında yavaş yavaş kentlerde birikmeye başladık. Birkaç on binler, yüz binler, hatta milyonlar bir araya gelmeye başladı. Bu birinci değişken. İkinci değişken, bilimi kullanmayı, bilim aracılığıyla neden sonuç ilişkileri kurarak bir sisteme bağlı olmayı, bu sistem aracılığıyla bazı şeyleri bilemesek bile bunun nasıl bilinebileceğiyle ilgili yorumlara sahip olmayı öğrendik. Bu da ikinci değişken. Böyle olunca artık gelecekle ilgili meraklarımız yavaş yavaş düşmeye başladı. Savaşların ne zaman çıkacağını elbette birebir bilemiyoruz ama mantığını biliyoruz. Ya da kıtlık yaşayıp yaşamayacağımızı ya da bunun olası çözümlerinin mantığını biliyoruz. Bunlar hala büyük bilinmezler barındırıyor içerisinde ama yine de buraya kadar giden süreci neden sonuç ilişkisiyle kontrol edebiliyoruz. Hesap sorabiliyoruz ve hesap verebiliyoruz buradaki sürece. Bu yüzden gelecekle ilgili kaygı ve korkunç ilişkimiz yavaş yavaş azaldı. Kalabalıkların getirdiği insan ilişkilerinin oluşturduğu güç arttı.
Artık biz yağmur yağmadığı için, hayvanlarımıza hastalık vurduğu için kıtlık ya da yokluk yaşamıyoruz. Biz para bulamadığımız için kıtlık ya da yokluk yaşıyoruz. Parayı da kimler aracılığıyla buluyoruz? Başka insanlar aracılığıyla buluyoruz. O yüzden başka insanların bizim hakkımızda ne düşündüğü ve bizim başka insanlarla alakalı ne düşündüğümüz ana problemimiz, ana korkumuz ve ana merakımız haline döndü. İşte astroloji de konusunu yavaş yavaş kaderden çıkarttı. Hala bir miktar var işin içerisinde ama büyük çoğunluğunu kişiliğimiz, karakterimizin gelişimine doğru yönlendirmeye başladı. Hele de son 50 yıldır duygularımızı keşfetmeye başladığımızdan bu yana, yani biz o rasyonel bir canlı değilmişiz, biz duygusal bir canlıymışız. Dünyayı algılarken asıl kararlarımızı vermemizi sağlayan şey duygularımızın akışıymış olduğunu anladığımızda astroloji yepyeni kendi halini buldu. O da kişilik ve karakterlerin duygularını sağlıklı bir şekilde ifade edebildiği hali kendisi. Şimdi masaya oturduğumuzda karşılıklı şöyle yaptığımızı düşün. Hani durup dururken tanışıyoruz. Merhaba abi, merhaba, nasılsınız? Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun, siz nasılsınız? Gayet iyidir, teşekkür ederim. Siz biraz öfkeli birisiniz galiba. Yo yo, ben gayet duygusal bakarım. Hafif de idealistim. Böyle tanışabildiğimiz bir dil yok. Hani bu oturmuş bir alan değil. Yani bununla alakalı bir şey söylememiz mümkün değil. Hala ilkel yöntemlere başvuruyoruz. Evet evet, ben de Karadenizliyim. Yani oradan başlayan bir süreçle beraber. Duygularımızı ifade edebildiğimiz tek dil astrolojide. Ve orada mesela ne söylediğinizin çok bir anlamı olmuyor. Mesela şöyle sohbet edebiliyorsunuz, yani konusunu istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Astroloji size yöntemsel olarak bir kolaylık sağlıyor. Diyorsun ki abi ben duygusal bir adamım, çok da öfkelenebiliyorum, ani şekilde öfkelenebiliyorum. İşte balık burcu olmanın getirdiği kötü sonuçlardan bir tanesi. Bunu böyle tarif edebiliyorsunuz ya da mesela tam zıttını yine balık burcu olma üzerinden de tarif edebiliyorsunuz. Yahu ben bir balık burcuyum. Aslında karar vermekte zorluk çekmem gerekir ama en başından beri karar verme kabiliyetim acayip keskindir ve hızlı bir şekilde hiç ikilikte kalmadan karar verebilirim. Yine burçların üzerinden kendi duygusal halinizi ya da düşünme yönteminizi tarif edebildiğiniz bir dil oluşturdunuz. Astroloji işlevsel olarak bu dönemde masada kendi duygularınızı ifade edebildiğiniz ve bir başkasının duygularının ne olduğunu anlamanıza yardımcı olacak dil kalıplarını sağlıklı barındırdığı için içerisinde istesek de istemesek de bunun sohbetlerinden ya da süreçlerinden kaçamıyoruz. Yine de söylemeden edemeyeceğim. Aşağıya da makalesini bırakırım. Astroloji hiçbir alanıyla bilimsel olarak tutarlı ve anlamlı değil. Sevgiler.